Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle zarf konusunu işleyeceğiz. Zarf önemli bir konu, biliyorsunuz ki soruları çıkıyor, kaçırmamanız gerekiyor. Sınavlarda da karşınıza gelebilecek bir konu. Evet, öncelikle zarf ne demek, zarf neyin önüne gelir ona bakalım arkadaşlar. Fiillerin, fiil soylu kelimelerin ve sıfatların anlamını durum, zaman, miktar, yön ve soru yönünden etkileyen kelime veya kelime gruplarına biz zarf diyoruz arkadaşlar. Geçen senelerden sıfatı hatırlayacaksınız. Sıfat neyin önüne geliyordu? İsmin önüne geliyordu. Örneğin mavi masa dediğimde masa sözcüğü isim, ismin önüne gelen ve niteleyen sözcüklere arkadaşlar biz sıfat ismini veriyorduk. Nasıl masa? Mavi masa bir niteleme sıfatıydı. Sıfatla zarfın farkını kavramamız için arkadaşlar öncelikle bilmemiz gereken nokta, sıfatlar ismin önüne gelirler, zarflar fiil soylu ve fiillerin, fiil soylu kelimeler ve fiillerin önüne gelirler arkadaşlar. Şuradaki örneği incelediğimizde bakın, kapıyı yavaş kapatın. Kapatmak sözcüğümüz fiil arkadaşlar. Nasıl kapatın diyorum. Yavaş cevabını aldığım için bu bir durum zarfı oluşturacak. Zarfların çeşitleri var arkadaşlar. Kendi içinde durum zarfı, miktar zarfı, zaman zarfı, yer yön zarfı ve soru zarfı şeklinde kendi içinde alt başlıklara ayrılıyor. Durum zarfı dediğimde arkadaşlar hepsinin kendine has soruları da var. Durum zarfının sorusu nasıl sözcüğü. Evet arkadaşlar, cümlenin içinde fiili bulup sorumu soruyorum. Otobüs yavaş yavaş ilerliyordu. Bakın buradaki fiilimiz ne? İlerlemek sözcüğü. İlerlemek sözcüğüne soruyorum. Nasıl ilerliyordu? Yavaş yavaş cevabını aldığım için arkadaşlar bu bir durum zarfı oluşturur. Durum zarfı yani fiile sorulan nasıl sorularına cevap verir. Yanımıza koşarak geldi. Evet, yapmamız gereken arkadaşlar fiili bulmak. Öncelikle fiili buluyorum. Gelmek sözcüğümüz fiil. Nasıl geldi? Koşarak geldi. Koşarak cevabı neyi bulduracak? Nasıl sorusuna cevap verdiği için durum zarfını buldurmuş olacak.
Evet, gelelim miktar zarfına arkadaşlar. Miktar zarfı deyince de yapmamız gereken ne kadar sorusunun cevabı cümle içerisinde var mı yok mu? Buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Fiilleri, fiil soylu kelimeleri, sıfatları veya zarfları miktar yönünden tamamlayan zarflara biz miktar zarfı diyoruz. Dediğimiz gibi sorumuzda ne kadar arkadaşlar? Tatlıdan biraz yemiş. Hemen fiilimi buluyorum. Yemek sözcüğü fiil. Ne kadar yemiş? Biraz yemiş. Ne kadar sorusunun cevabı biraz sözcüğü olduğu için arkadaşlar miktar zarfını buldurmuş oldu. Evet, burada dikkat edin arkadaşlar. Biraz önce dediğimizde fiil soylu kelimelerin sorularını cevaplar demiştik. Fiil soylu kelimelerden kastımız arkadaşlar fiilimsilerde olabilir. Bunu ilerleyen senelerde göreceksiniz. Çünkü zarflar fiilimsilerin önüne de gelebilir, fiillerin önüne de gelebilir. Bunların yanında arkadaşlar sıfatın veya kendi türünden bir zarfın da önüne gelme gibi bir ihtimali var. Mesela arkadaşlar güzel kız sözcüğümüz sözcük türü olarak baktığımızda kız sözcüğü isim olduğu için ismin önüne gelen ne yapıyordu? Sıfat yapıyordu. Güzel kız o yüzden sıfat oluşturur. Ama arkadaşlar zarfların şöyle bir görevi daha var. Zarflar fiilleri belirtebildiği gibi sıfatların da ne yapabiliyor? Derecesini arttırabiliyor. Çok güzel kız dediğimde arkadaşlar güzel kız sıfatken çok ifadesi burada neye dönüşmüş oluyor? Bir sıfatın derecesini arttırdığı için zarfa dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Yani zarf sadece fiilin önüne gelmeyecek, sıfatların önüne de zamirlerin önüne, sıfatların ve kendi türünden bir zarfın önüne de gelebilecek arkadaşlar. Mesela koşarak geldi cümlesinde zarfı bulmuştuk biraz önce. Nasıl geldi? Koşarak geldi. Buradaki arkadaşlar biraz önce işlediğimiz durum zarfını oluşturuyor. Koşarak sözcüğü. Bunun önüne zarfı niteleyen bir sözcük getirirsem bu sözcük de zarf olacak arkadaşlar. Hızlıca koşarak geldi. Bakın koşarak geldi ifadesi zarftı. Zarfın da derecesini arttırdım burada. Nasıl koşarak geldi? Hızlıca koşarak geldi. O zaman buradaki de arkadaşlar yine zarfı oluşturacaktır. Yani zarf deyince biz sadece fiile sorduğumuz sorulara cevap veriyor diye bakmayacağız.
Fiilin önüne gelebildiği gibi zarf kendi türünden bir zarfın önüne veya arkadaşlar bir sıfatın önüne de gelebilir. Evet, miktar zarfı dediğimiz gibi ne kadar sorusuna cevap veriyor arkadaşlar. Sıfatların önüne gelen sözcükler genellikle miktar zarfı oluştururlar. Çok güzel kız veya en güzel kız. En sözcüğü de arkadaşlar genellikle üstünlük zarfı kurar ve her zaman zarftır. Bu size bir tüyo olarak kalmış olsun. En sözcüğü gördüğünüz her yerde arkadaşlar zarf olarak karşımıza çıkar. Evet, gelelim zaman zarfımıza. Zaman zarfımızda arkadaşlar neye cevap verecek? Ne zaman sorusuna cevap verecek. Yine nereye soruyorum? Fiile soruyorum sorumu. Açıklanacak sözcüğümüz fiil. Ne zaman açıklanacak? Haftaya açıklanacak. Başka bir örnek daha verelim. Akşam erkenden uyudu cümlesini incelediğimizde arkadaşlar ne zaman uyudu? Akşam uyudu. Ne zaman uyudu? Erkenden uyudu. Bakın iki sözcükte fiile sorduğum ne zaman sorusuna cevap verdiği için kendi içinde ne oluşturacak? Zaman zarfı oluşturmuş olacak arkadaşlar. Evet, gelelim yer yön zarfına. Yer yön zarfı deyince arkadaşlar hangi soruya odaklanacağım? Nereye sorusunu vermiş bize. Ama biz bu soruyu değiştirip nere olarak bırakalım arkadaşlar. Bunu yapmamızın bir sebebi var. Şimdi örnek üstünden açıklayacağız. Küçük kız dışarı bakıyordu. Yüklemimiz ne arkadaşlar? Bakıyordu yüklem ve fiil soylu bir sözcük. Nereye bakıyordu? Dışarı bakıyordu. Evet, buradaki nereye sorusu arkadaşlar dışarı sözcüğünü cevapladığı için bir yer yön zarfı oluşturdu. Benim soruyu nereye çevirmemin sebebi ne peki? Ona gelelim arkadaşlar. Eğer yer yön zarfı bildiren sözcükler kendi içerisinde üstüne bir ek alırsa, mesela burada dışarı yerine dışarıya şeklinde bir yönelme hal eki getirseydik, zarf olmaktan çıkıp isim haline gelecekti arkadaşlar. Küçük kız dışarıya bakıyordu dediğimde bakmak fiil dediğimiz gibi nereye bakıyordu? Dışarıya. Bakın nereye sorusu dışarıya da cevap veriyor. Ama ben yer yön bildiren sözcüklere ek getirdiğimde zarf olmaktan çıktığını bildiğim için yer yön zarfı kabul edemeyeceğim bunu. Yani yer yön zarflarının arkadaşlar hiç ek almadan kullanılması gerekiyor. Şöyle birkaç örnekte daha açıklayalım. Aşağıya inmeye karar verdi. Nereye inmeye? Aşağıya. Bakın nereye sorusuna yine cevap veriyor. Ama ben ne yapacağım arkadaşlar? Üstüne ek aldığı için bunu zarf kabul edemeyeceğim. Zarfa dönüştürmek için ne yapmam lazım hemen? Aşağıya değil de aşağı inmeye karar verdi diyeceğim arkadaşlar. Aşağı inmeye karar verdi dediğimde aşağı sözcüğü burada bir yer yön zarfı oluşturur. Ama aşağıya dediğimde gördüğünüz gibi neye dönüşüyormuş? İsme dönüşüyormuş arkadaşlar. Bu noktaya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, burada da arkadaşlar bakın uyarı şeklinde vermiş biraz önce anlattığımız özelliği. Yer yön zarfları isim çekim eki alırsa isimleşirler. Yani herhangi bir çekim eki aldığında isimleşirler. Konukları içeri davet ettik. Nereye davet ettik? İçeri. Evet, bakın içeri sözcüğü herhangi bir ek almadığı için arkadaşlar yer yön zarfı olarak karşıma çıkıyor. Konukları içeriye davet ettik dediğinde nereye davet ettik? İçeriye. Bakın ne yapmış burada? İçeri sözcüğü üzerine yer yönelme hal ekini almış arkadaşlar. O yüzden zarf olmaktan çıkıp ne olmuş? İsme dönüşmüş. Evet, gelelim soru zarfımıza arkadaşlar. Fiilleri ve fiil soylu kelimeleri soru yoluyla belirten zarflara da biz ne diyoruz? Soru zarfı ismini veriyoruz. Dikkat edeceğiz. Soru zarfları arkadaşlar fiilden önce gelmek zorunda. Evet, döneceksin fiilimiz ne zaman ifadesi burada bize bir soru sordurmuş. Fiile herhangi bir soru geldiğinde arkadaşlar bu şekilde biz soru zarfı kabul edeceğiz. Soru sıfatıyla soru zarfının farkı ne? Mesela bir soru sıfatı yazalım. Kaç kişi geldi? Evet, burada arkadaşlar kişi sözcüğümüz isim olarak kabul edildiğinden önüne gelen soru ifadesi kaç ifadesi burada ne yapar? Soru sıfatı yapar. Evet, soru sıfatıyla soru zarfının farkı demek ki neymiş? Biri fiilin önüne geliyormuş, diğeri arkadaşlar ismin önüne gelerek soru anlamı katıyormuş. Bu ikisini karıştırmamanız gerekiyor. Evet, burada son olarak değinmemiz gereken bir nokta daha var arkadaşlar. Zarflar, sıfatlar gibi hemen ismin arkasına gelmek zorunda değiller. Mesela Yarın sınavlar açıklanacak cümlesinde arkadaşlar fiilimi buluyorum. Açıklanmak sözcüğü fiil. Ne zaman açıklanacak? Yarın açıklanacak. Bakın sıfatta şöyle bir kuralımız vardı. Mesela kırmızı araba kimin diye bir cümle kuralım. Kırmızı araba dediğimde sıfat arkadaşlar hemen ismin önüne gelmek zorunda. Ama arkadaşlar zarfta böyle bir kuralımız yok. Zarflar cümlenin herhangi bir yerinde bulunabiliyor. Bakın açıklanacak fiil ne zaman açıklanacak? Yarın açıklanacak. Arasında farklı bir sözcük de var. Cümlenin başında veya herhangi bir yerinde uzun bir cümle olduğunda da arkadaşlar zarflar bulunabilir. Ama bir sıfat her zaman ne yapar? İsmin hemen önüne gelmek zorundadır. Zarfla sıfatın bir farkı da bu arkadaşlar. Evet, şimdi aşağıdaki cümlelerde zarf görevinde kullanılan kelimelerin altını çiziniz ve zarfların çeşitlerini verilen kutulara yazınız diye bir etkinliğimiz var. Hemen yapalım birlikte. Sabahları bu pastaneden simit alırdık. Hemen fiili buluyorum arkadaşlar. Alırdık. Benim fiil olan kısmım. Ne zaman alırdık? Sabahları alırdık. Bakın ne zaman sorusuna cevap verdiği için arkadaşlar ne zarfı oluşturacaktır? Zaman zarfı oluşturacaktır. Bakın yine cümlenin uzak bir yerinde arkadaşlar. İlle fiilin arkasında olmasına gerek yok dediğimiz gibi cümlenin herhangi bir yerinde bulunabiliyor zarflar. Evet, çiçekleri vazoya niçin koymadı? Bakın burada bir soru anlamı var arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Fiilin önüne mi gelmiş soru yoksa ismin önüne mi gelmiş? Koymak sözcüğümüz arkadaşlar üstüne mak mek eki alabildiği için bir fiil oluşturur. Fiilin önüne gelen soru ifadeleri de ne yapıyordu? Soru zarfı oluşturuyordu. O zaman bu zarfımızın çeşidi ne olacaktır? Soru zarfı. Evet, okulun bu kısmı kalabalık, ileri gidelim. Evet, fiili buluyorum hemen cümlede. Gitmek sözcüğümüz fiil arkadaşlar. Nereye gidelim? İleri gidelim. Bakın burada ileri sözcüğü eğer ek alsaydı, ileriye şeklini alsaydı zarf değil isim diyecektim. Ama şu an ek almadan kullandığı için arkadaşlar bir yer yön zarfı olarak kabul edebiliriz.
Evet, koridorda bekleyen çocuklara gülümseyerek baktı. Fiili buluyorum arkadaşlar. Bakmak sözcüğümüz fiil. Nasıl baktı? Gülümseyerek baktı. Evet, bakın nasıl sorusuna cevap verdiğinde ne zarfı diyorduk? Durum zarfı kabul ediyorduk arkadaşlar. Evet, bazı hayvanlar kış uykusuna henüz yatmadı. Fiili buluyorum yine. Yatmadı fiilim. Ne zaman yatmadı? Henüz yatmadı. Bakın ne zaman sorusuna cevap verdiği için henüz sözcüğümüz ne olacaktır? Zaman zarfı olacaktır. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz tüm örneklerde soruları nereye soruyorum? Fiile soruyorum. Almak fiil, koymak fiil, gitmek fiil, bakmak fiil, yatmak sözcüğü fiil. Her zaman zarfın sorularını bulmak için fiile sormanız gerekiyor. Çocukların çoğu dışarıda oynamayı çok sever. Şimdi sever sözcüğünü fiil olarak alalım arkadaşlar. Çünkü sevmek üstüne makmek eki alabiliyor. Evet. Çocuklar oynamayı çok sever dediğinde arkadaşlar buradaki dışarı sözcüğü bir yer yön bildiriyor. Ama sorumuza baktığımızda biz ne diyorduk? Nerede oynamayı severler? Dışarıda. Şimdi arkadaşlar dışarı sözcüğü üstüne bir daha D2 almış. O zaman bunu zarf kabul edebilir miyiz? Kabul edemeyiz arkadaşlar. Çünkü dışarı sözcüğü üstüne ek almış. Yer yön zarfları ek aldığında zarf olmaktan çıkıp ne oluyorlardı? İsime dönüşüyorlardı. Evet. Peki zarfımız nerede cümlede? Ne kadar sever? Çok sever. Bakın ne kadar sever ifadesi neyi buldurur bize? Miktar zarfını buldurur arkadaşlar. Evet, 100 yıl sonra birçok hayvan türü yok olabilir. Yok olmak fiilimiz arkadaşlar. Sonuna mak mek alabiliyor bakın. Fiili buldum cümle içerisinde. Soruyorum. Ne zaman yok olabilir? 100 yıl sonra. Evet, ne zaman sorusuna cevap verdiği için yine bir zaman zarfı oluşmuş. Evet, yıldızları teleskopla kolayca izleyebilirsiniz. Fiili buluyorum arkadaşlar. İzleyebilirsiniz fiilimiz. Nasıl izleyebilirsiniz? Kolayca izleyebilirsiniz. Nasıl sorusunun cevabı neyi bulduracaktı? Durum zarfını bulduracaktı bize arkadaşlar. Dünya 4,5 milyon yıl önce oluşumunu tamamladı. Fiili buluyorum yine. Tamamlamak fiil. Ne zaman tamamladı? 4,5 milyon yıl önce. Ne zaman sorusunun cevabı da yine neyi bulduracak? Zaman zarfını bulduracak arkadaşlar. 10. örneğimize bakalım. Benimle neden konuşmuyorsun? Evet, fiili buldum yine cümlede. Konuşmak sözcüğümüz fiil. Neden konuşmuyorsun diye soru oluşturduğu için fiilin önüne gelip arkadaşlar ne olacaktır buradaki örneğimiz? Soru zarfı olacaktır. Evet, şimdi verilen boşlukları bizim parantez içindeki zarflarla tamamlamamızı istemiş. Yemekteki acı biber ağzımızı miktar zarfı istediği için arkadaşlar ben neye cevap veren bir şey yazmalıyım buraya? Ne kadar sorusuna cevap veren bir ifade yazmam gerekiyor. Evet, çok yaktı dersem ne yapmış olurum? Miktar zarfı oluştururum. Yakmak fiil, ne kadar yaktı? Çok yaktı şeklinde. Evet, denizciler geri dönecekler. Zaman zarfı istiyor benden. Zaman zarfının sorusu neydi? Ne zaman? O zaman arkadaşlar boşluğa ne yapmam lazım? Zaman bildiren bir ifade yapmam lazım. Denizciler öğleden sonra geri dönecekler. Bakın ne yapmış olduk? Biz zaman zarfı oluşturmuş olduk. Ne zaman dönecekler? Öğleden sonra. Evet, burada bir zarfımız daha var arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz geri ifadesi de yine burada zarf oluşturur. Peki hangi zarf oluşturur? Nereye dönecekler? Geri dönecekler. Geriye şeklinde ek alsaydı yine isimleşir diyebilirdik ama ek almadığı için bu da bir yer yön zarfı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, üst kat merdivenlerini kullanmadan asansörle yer yön zarfı istiyor. Yer yön zarfının sorusu neydi? Nere? Evet, o zaman arkadaşlar buraya bir nere sorusunun cevabı olan sözcük yazıyorum. Asansörle yukarı çıktı. Nereye çıktı? Yukarı çıktı. Bakın ek getirmeden kullandım. Ya Y getirmiyorum arkadaşlar. Hiçbir çekim eki getirmiyorum. Nereye çıktı? Yukarı çıktı şeklinde cevabımızı oluşturmuş olduk. Evet, soruları hiç çalışmadan Çözersin fiilini vermiş arkadaşlar cümlenin sonunda ve soru zarfı yapmamızı istiyor. Ben bunun önüne bir soru ifadesi yerleştirirsem nasıl çözersin dediğimde arkadaşlar ne yapmış oluruz? Bir soru zarfı oluşturmuş oluruz. Evet, 5. örneğimize bakalım. Kimse buradan durum zarfı istiyor benden. Durum zarfının sorusu neydi? Nasıldı arkadaşlar? Ben nasıla cevap veren bir ifade yerleştirirsem buraya, o zaman durum zarfı oluşturmuş olacağım. Nasıl geçmeyecek? İzin almadan geçmeyecek. Bakın bir nasıl sorusunun cevabını vermiş olduk. O yüzden durum zarfı oluşturduk. 9. sınıflar zaman zarfı istemiş bizden arkadaşlar. 6 numaralı derslikte bulunmalı. Bu hafta diye bir zaman ifadesi yerleştiriyorum. 9. sınıflar bu hafta 6 numaralı derslikte bulunmalı. Ne zaman bulunmalı? Bu hafta bulunmalı şeklinde arkadaşlar. Ne zaman sorusunun cevabını yerleştirdim ki zaman zarfı yapabileyim. Evet, dünya üzerindeki buzulların büyük bir kısmı durum zarfı istemiş benden. Demek ki nasıl sorusunun cevabı olan bir sözcük yerleştirmem gerekiyor. Ne yapabiliriz? Dünya üzerindeki buzulların büyük bir kısmı hızla eriyor. Nasıl eriyor? Hızla eriyor. Nasıl sorusunun cevabını verdiği için arkadaşlar durum zarfı oluşturdu. Ameliyattan çıkan hastanın durumu soru zarfı istemiş bizden. Hemen bir soru ifadesi ekliyorum. Ne zaman iyileşecek? İyileşmek sözcüğü de arkadaşlar fiil olduğu için fiilin önüne getirdiğim soru ifadesi ne yapmış oldu? Soru zarfı oluşturmuş oldu. Evet. 14. etkinliğimizde de arkadaşlar bizden zarfların çeşitlerini bulmamızı istemiş. Hemen bulalım. Sınavda pek zor soru sorulmadı. Evet, burada fiili buluyorum arkadaşlar. Sorulmadı benim fiilim. Soralım bir, nasıl sorulmadı veya nereye sorulmadı, ne zaman sorulmadı? Bakın hiçbirine cevap vermiyor arkadaşlar. Peki burada bir diğer işlevimiz ön plana çıkmış mı çıkmamış mı ona bakalım. Soru sözcüğü İsim arkadaşlar. İsmin önüne gelen ifadeler ne yapıyordu? Nasıl soru? Zor soru. Bakın zor ifadesi ne olacaktır? Sıfat olacaktır arkadaşlar. Ben sıfatın derecesini arttırırsam ne diyebiliyordum o sözcüklere yine? Zarf diyebiliyordum arkadaşlar. Ne kadar zor soru? Pek zor soru. Pek ifademiz burada ne olacaktır arkadaşlar o zaman? Miktar zarfı oluşturacaktır. Evet, son günlerde çalışmalarını hızlandırdı. Yüklemi buluyorum. Yani fiil olan kısmı buluyorum. Hızlandırdı. Fiilimiz ne zaman hızlandırdı? Son günlerde hızlandırdı. Son günlerde ne olacaktır arkadaşlar? Ne zamana cevap verdiği için bir zaman zarfı oluşturacaktır. Evet. Spor yaparsan daha sağlıklı bir insan olursun. Şimdi arkadaşlar olursunu fiil olarak aldım. Yine soruları sorduğunuzda hiçbir zarf sorusunun cevabını alamazsınız burada. Neye dikkat edeceğim o zaman? Bir sıfatın önüne gelmiş mi gelmemiş mi ona bakalım. İnsan sözcüğümüz isim. Nasıl insan? Sağlıklı insan arkadaşlar. Sağlıklı bir insan. Bu kısım ne olacaktır? Sıfat oluşturacaktır. Peki sıfatın derecesi artmış mı? Ne kadar sağlıklı bir insan? Daha sağlıklı bir insan. Bakın daha ifadesi burada ne yapmış yine? Sıfatın derecesini arttırmış arkadaşlar. O yüzden ne alacağız yine? Miktar zarfı kabul edeceğiz. Bu görüntüde nasıl uyuyabildin? Evet, uyumak sözcüğümüz arkadaşlar fiil ve fiilin önüne gelip soru anlamı taşıyan sözcüklere biz ne diyorduk? Soru zarfı diyorduk. İyi düşün, kararlarından vazgeçme. Fiili buluyorum. Fiil her zaman bakın sonda olmuyor. Bazen cümlelerin ortasında da yer alabiliyor. Düşünmek sözcüğü fiil. Nasıl düşün? İyi düşün. Nasıl sorusuna cevap verdiği için arkadaşlar iyi sözcüğü ne olacaktır? Durum zarfı oluşturacaktır. Evet, kaç yıllık dostluğumuzu bir anda bitirdi. Fiili buluyorum. Bitirmek fiil. Nasıl bitirdi? Bir anda bitirdi. Aslında nasıl sorusuna cevap verse de arkadaşlar bir anda ifadesi daha çok zaman bildiriyor. Ne zaman bitirdi? Bir anda bitirdi. O yüzden ne kabul edeceğiz bunu? Zaman zarfı kabul edeceğiz. Evet, sararmış yapraklar aşağı düşüyordu. Evet, düşmek fiil arkadaşlar. Nereye düşüyordu? Aşağı düşüyordu. Bakın aşağı sözcüğü burada ne oluşturacak? Yer yön zarfı oluşturacak.
Ek alsaydı ne olacaktı peki? Ek alsaydı arkadaşlar hemen yazalım. İsme dönüşecekti. Aşağıya demiş olsaydı isim kabul edip zarf kabul edemeyecektim. Evet, en güzel şarkıları senin için seçtim. Fiili buldum arkadaşlar. Seçmek fiil. Hangi soruyu sorarsanız sorun, bu sorunun içinde, bu cümlenin içinde cevap bulamazsınız arkadaşlar zarfın sorularında. Biz ne yapacağız o zaman? Sıfat var mı ona bakacağız. Şarkı sözcüğümüz isim arkadaşlar. Nasıl şarkı? Güzel şarkı. Şimdi güzel ifadesi burada ne oluşturmuş oldu? Sıfat oluşturmuş oldu. Peki ben sıfatın derecesini arttırdığımda ne diyordum arkadaşlar? Yine bir zarf oluşturur diyordum. Peki ne zarfı kabul edeceğim? Miktar zarfı kabul edeceğiz arkadaşlar. Üstünlük zarfı kabul edeceğiz. Zaten dersin başında da söylemiştik. En ifadesi arkadaşlar hiç sorgulamanıza bile gerek yok. Gördüğünüz her yerde zarf olarak karşınıza çıkacaktır. Fatura yatırmak için iki kat yukarı çıkın. Fiili buldum arkadaşlar. Çıkmak sözcüğümüz fiil. Nereye çıkın? İki kat yukarı çıkın. Yukarı sözcüğü kalmamış. O yüzden ne kabul edebilirim arkadaşlar? Yer, yön zarfı kabul edebilirim. Bir bahar akşamı rastladım size. Evet. Fiili buldum yine arkadaşlar. Rastlamak sözcüğümüz fiil. Ne zaman rastladım? Bir bahar akşamı rastladım. Rastlamak sözcüğü fiil olduğundan ne olacaktır arkadaşlar? Zaman zarfı oluşturacaktır. Çünkü ne zaman sorusuna cevap vermiş oldu arkadaşlar. Evet, dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere.